Selamünaleyküm. Nefis Yemek Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kıbrıs tatlısı yapacağız. Yavaş yavaş malzemeleri koyalım. Öncelikle 3 yumurtamızı kırıyoruz. 3 yumurtayı kırdıktan sonra içine yarım bardak şekerimizi boşaltıyoruz ve devamında çırpma aşamasına geçiyoruz. Hazır olan cevizimizi boşaltıyoruz. Daha sonrasında galeta unumuzla kabartma tozumuzu boşaltıp çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi ise bu karışımımızı borcamımıza dökeceğiz. 160 derecelik ısınmış fırına koyup pişireceğiz arkadaşlar. Ben şerbetimi öncesinde pişirdim. Siz de şerbetinizi öncesinde pişirin. Soğuyunca bir paket vanilyayı koyup bir kenarda beklesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırına girmeye hazır. Hadi fırına koyalım. Şimdi ise Kıbrıs tatlımızın kremasını hazırlayacağız. 1 litre sütümüzü tenceremize koyduk. Yarım bardak şekerimizi boşaltıyoruz. 1 bardak nişastamızı boşaltıyoruz. Krem şanti ile vanilyayı kremamız soğuduktan sonra koyacağız. Şimdi kremamızı pişirme kısmına geçelim. Şerbetimiz hazır arkadaşlar. Soğumasını bekliyoruz. Kekimiz fırının içinde. Ayrıyeten de kremamızı pişene kadar, yoğunlaşana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Kıbrıs tatlımız fırından çıktı. Şerbetimiz soğuk. Şerbetimizin içine bir paket vanilyayı ekliyoruz. Karıştırıyoruz.
Karıştırdıktan sonra soğuk şerbetimizi sıcak Kıbrıs tatlısının üzerine döküyoruz arkadaşlar. Ve şimdi soğumasını bekliyoruz. Pişen sütlü kremamız da soğuyor. Kremamız soğudu. Şimdi içerisine krem şantimizi boşaltıyoruz bir paket. Ayrıca bir paket vanilyamızı boşaltıyoruz ve çırpıyoruz. Kremamız hazır. Şimdi pastamızın üzerine sürme aşamasına geçelim. Son olarak Hindistan cevizimizi de döküp tarifimizi sona erdiriyoruz.